Hakkari Vilayeti'nin Kültür Müdürlüğü ile İşkur tarafından toplum yararına program adı altında sekiz kişi işe alınacak, kurs verilecek. Haziran yirmi dokuzda müracaat etti. Temmuz ayından Aralık ayına kadar bir kurs var. Bu kursta sadece Hakkari ilinde ikamet edenler gelip bu kursa girebilecekler. Diğer beş ilçe tecrid edilmiş. Bu anayasal bir suçtur. İl Müdürlüğü ile e, İşkur, iş ile, İşkur ile Kültür Müdürlüğü kendi aralarında böyle bir program uygulayamazlar. Vilayetse eğer mücavir alanı ilçeler dahildir. Bu mücavir alan içerisinden bütün kaymakamlıklara valilik tarafından yazıyla insanlar çağrılmalıdır, müracaat edilmeli ve insanların tahsiline, yeteneklerine, uygunluğuna bakılarak bu imtihan, bu kursu açılmalı ve bu ilçelere yapılmış olan bir hakaret olarak değerlendiriyoruz. İl Kültür Müdürlüğü ya da İşkur arasında yapılacak bir protokolle herhangi bir şekilde illa da burada ikamet edenler müracaat edebilir ibaresi kaldırılmalı. İlin bütün mücavir alanı beş ilçeyle birlikte bu ilan buralarda yapılmalı ve bu konuda bizim kaymakamlıklarımıza da bilgi verilmelidir. Bunun bir insan haklarına aykırı ve anayasal suç olduğunu biliyorum. Bunun düzeltilmesini temenni ederim.